Oycan geliyor efendim, Oycan. Oycan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Naz hoş geldin de Oycan'a.
Oycan. Hoş geldiniz Oycan Bey.
Oycan.
Hoş geldiniz Oycan Bey.
Hoş bulduk Naz, Naz Hanım.
Nasılsınız?
İyidir, sesinizi az alabiliyorum.
Ne?
Sesini az alıyormuş.
Ha, sesimi az alıyorsun. Şimdi nasıl?
İyidir. Ee, biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Ay Kıbrıs'tan geldin değil mi?
Titriyorum. Evet.
Girne mi Magosa mı?
Lefkoşa.
Lefkoşa, Kıbrıs'a, canım Kıbrıs'a, yavrum vatana sevgiler, selamlar.
Zuhal ablacığım buradan. Zuhal ablacığım buradan. Annem sizi çok seviyor.
Ay canım bütün ailene sevgi.
Ee, ve bütün Kıbrıs'tan, e, Ankara'dan ve Mersin'den, Adana'dan selamlar getirdim.
Bizden de selam olsun. Çok seviyorum Kıbrıs'ı, Kıbrıslıları. Ben sık sık sizin oradayım.
Bilirim eşiniz müzisyen, orada çalar.
Evet, Korhan on yıldır zaten siz...
Hafta sonları Kıbrıs'a geliyormuşsunuz.
Evet, evet.
Araştırdım.
Çok seviyorum Kıbrıs'ı.
Bize de beklerik bir gün misafirle.
İleride daha çok geleceğim inşallah.
<laughs> İnşallah.
Hadi bakalım.
Yaşınız kaç?
yirmi iki.
yirmi iki. <clears throat> Çok...
Siz yirmi altı yaşındasınız.
Ne?
Siz yirmi altı yaşındasınız diye biliyorum.
Bir şey duymuyorum.
Siz yirmi beş yaşında mısınız?
Aha, evet, bugün yirmi altı oldum.
Aa, doğum günü mü bugün?
Biliyorum, hayırlı yaşlar. Bugün doğum gününüz.
Aa, nice senelere doğum günü kutlu olsun.
Siz biliyor musunuz benim doğum günü olduğunu?
Ben, ben araştırdım sizi. Takip ediyorum devamlı.
Ha, Instagram'dan bilmişsiniz o zaman.
Evet, canlı yayınlarınızı devamlı izliyorum. Hiç kaçırmıyorum canlı yayınlarınızı. Dün gece de canlı yayın yaptınız. Hatta Roca'dan bir arkadaşınız daha vardı.
Dün gece.
Ve de Naz'ın pastası da geliyor.
Ha, evet yaptım.
Evet, Naz'ın doğum günüymüş bugün.
Dedim onu da sakladım.
Evet, niye kızın mumunu, sönük mumu geri alıyorsun? Yak.
Çok teşekkür ederim.
Evet, bir dilek dile.
Ercan Bey'e, size. Düşünmeniz çok mutlu etmiş beni. Etti beni. Ben bir dilek tutayım.
Tut.
Kesin İlknur abla hatırlatmış. <laughs> Çünkü beyninin etini yedim.
Ha.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bugün yirmi altı yaşım oldu.
Hadi bakalım. Nice senelere doğum günü kutlu olsun canım. Nice güzel yaşların olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıkla, mutlulukla rica ederiz.
Allah razı olsun.
Sonra zaten ikram ederler sana. Evet, güzel bir günde geldin Oycan.
Nazlı Hanım hayırlı yaşlar.
Efendim?
Hayırlı yaşlar.
Hayırlı yaşlar diyor.
Eli. Aa, teşekkür ederim.
Bu güzel doğum günü gününde inşallah benimle bir çay içersiniz.
İnşallah.
Hmm, inşallah. Neler yapıyorsunuz?
Ben kendimi tanıtayım isterseniz. yirmi iki yaşındayım. Hiç evlenmedim. Kıbrıs'ta yaşıyorum. Kıbrıslıyım. Organizasyonluk iş yapıyorum.
Ne işi?
Organizasyon.
Ha. Başka neler yapıyorsunuz?
Ee, boş günlerimde gezmeyi seviyorum. Sinemaya gitmeyi seviyorum. Ee, ileride evlenirsem eşimle e, vakit geçirmeyi daha çok isterim.
İnşallah.
İnşallah bu da siz olursunuz.
Çok güzel soslu makarna ve mozaik pasta yapıyormuş. Allah! En sevdiğim iki şeyden.
Bir gün yapayım size Zuhal Hanım.
İnşallah, inşallah.
Ailenizle mi oturuyorsunuz?
Evet, ailemle oturuyorum.
Evlendikten sonra da mı?
Eşim ne isterse orada oturacağım. Ayrı ev isterse ayrı ev. Annemden isterse annemden.
Ee, ben İstanbul'da yaşamak isterim.
Olur, İstanbul'da yaşarız.
Ha gelirsin buraya da Oycan.
Gelirim. Naz Hanım için her şeye gelirim.
Hmm, çok teşekkür ederim.
Yeter ki Naz istesin.
Yeter ki Naz istesin diyor. Aşık mısın?
Bana?
Aşık demeyelim. İlk, ilk, ilk aşka inanmam. Ee, hoşlantı değilim.
Hoşlanıyorsun.
Gülüşüne, o hareketine, o duygusallığına.
Hı.
Anladım. Peki kıskanç mısın?
Seven insan evet kıskanır ama yerine göre kıskanır.
Böyle giyimlerime karışır mısın? İşte dışarı gezmeme gitmeme, tatile gitmeme, kendi memleketime gitmeme.
Hayır. Kesinlikle karışmam. Ona güvendiğim, güvendiğim için kıskanmam da, karışmam da.
Kesinlikle.
Yeter, yeter ki iste, o bilsin yani.
Böyle şimdi canım istediği gibi ben tatile gidiyorum hadi görüşürüz falan deyip gitsem.
Tabii ki haber, haber ver, verirseniz tabii ki neden olmasın.
Anladım. Telefonlarımı karıştırır mısın?
Hayır. Güven oldu, güvendiğim insan telefonunu asla karıştırmam. Karıştırmasını da karşıyım.
Bravo. Tebrik ediyorum Oycan. Çok doğru. Herkes birbirinin özeline saygı gösterecek.
Herkesin özel telefonu karıştırılmaz. Yeter ki güven olduktan sonra.
Aynen öyle.
Yemek seçer misin?
Hayır. Senin elinde zehir olsa zehri de yerim.
Oh!
Ben sana zehir vermem, merak etme.
Allah korusun.
Öyle şeyler. Eşim sofra hazırlasın, salata yaparım. O şey yapsın, ben ekmeği doğrar getiririm.
Evet. Evet, aynen öyle.
Yardımcı olurum demiş. Ne güzel hocam, vallahi bravo.
Çok romantiyim.
Ay.
Ee, yirmi iki yaşındayım. Aslında olgun gösterim derler ama aslında çocuk ruhluyum.
Çocuk ne güzel.
Çok duygusalım. Nazlı gibi.
Sakın kaybetme o çocuk ruhunu.
Yok.
Mesela ne gibi çılgın romantiklikler yapabiliyorsun?
Alamadım.
Çılgın romantik bir şey yapıyor musun diyor, örnek ver diyor.
Mesela bir örnek, e, eşim, eşimden önce kalkıp ona bir güzel e, kendi ellerimle kahvaltıyı hazırlayıp üstüne de bir gül böyle.
Hellimi kızart. Kıbrıs pidesinin içine koy.
Ondan sonra bir, bir de hediyesi, gülün yanına bir de hediye alırım. Bir güzel öpücükle uyandırırım.
Oh!
Kahvaltını getirdim diye.
İşte bu.
Sen iste Naz, Naz, ben her şeyi yaparım. Yeter ki sen iste.
Süper.
Benim için değişir misin stilini?
Değiştiririm.
Ama sen böyle şimdi dört dörtlük damat adayı oldun da ama bakalım sonra bu dediklerini uygulayacak mısın?
Benim sözüm sedettir. Kıbrıslıların sözü de sedettir. Bunu unutma. İki yüzlülüğü sevmem.
Bravo.
Neysem o, net.
Peki.
Hmm.
Açalım paravanı. Oycan ve Naz karşılaşsın.
Günah benim, suç benim, kırdım bıraktım düşmenim, kendime verdim rüşveti, dokunma elimde bir düşmenim var. Yazarım derdimi kendime, yok kaderim benle bu derdine, fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengine, yine kalmışım kendi kendime, sensin çare derdime, verdim ömrümü vergine, verdim ömrümü vergine, verdim ömrümü vergine.
Orkestrama alkış. Teşekkür ediyorum.
Zuhal ablacığım bir şey söylemek isterim.
Çok seviyorum şarkı.
Bir mikrofon alabilirim.
Söyle canım. Şarkı mı söyleyeceğim?
Yok, kısa bir şey söyleyeceğim. Çay şey için. Ee, kararını vermez, gel, vermeden bir
Doğum günüm.
Söyle, mikrofonum var.
şey. Teklif ediyorum. Benimle çay içer misin? Bir çay sana, bir çay bana. Benimle güzel sohbet eder misin?
O saça bir bakabilir miyim? Tam göremedim.
<laughs> Şeye benziyor.
Baksana ne kadar değişik. Çok değişik.
Tompo'ya benziyor. <laughs> Değil mi abla?
Efendim canım?
Hani savaşçı, dövüşçü vardı ya Tompo.
Tarz. Ha, böyle değişik, evet tarz.
Ona benziyor.
Evet, bir çay içeceğim mi Oycan'la Naz?
Lütfen.
Bir de burada şey var.
Güzel de şarkıyla da.
Sen iste, çıkarırım her şeyi.
Neden taktın onu?
Özenti. Ama çıkarır atarım yani senin için.
Özenti diyor.
<laughs> Ya ben seni üzmek istemiyorum ama
Özenmiş yap.
Bir çaya evet dersin bence. Naz, Naz bak Kıbrıs'tan senin için geldim.
gerçekten benim kararım.
Kalk ver elini gidelim çaya biz bence.
Oh, ısrarlı.
Hadi Naz.
Ya ama ama umut vermiş olurum.
Lütfen. Bir çay içelim beraber.
Ama umut vermiş olurum.
Yok ümit olmaz. Gel bir çay içelim. Çayda konuşuruz. Benimle güzel bir sohbet edersin.
Hayır derse sonra üzülmeyecek misin?
Üzülmeyeceğim. Söz veriyorum sana.
Söz mü?
Gel.
Yok.
Kızmayacaksın değil mi sonra?
Vallahi gidemem.
Kızmayacağım. Gel hadi.
Bana umut verdin falan.
Bak bu kadar.
Vallahi gidemem.
Vermezsen gitmem elini.
Ana.
Bir çaya çıkmazsam yanına, aha şuradan şuraya beni kimse götüremez. Hadi o etti meydan.
Güvenliği çağırın.
Naz bizi de düşün.
Yok.
<laughs> Tamam.
Hadi teşekkür ediyorum.
Ha bravo hocam.
Ay elimi tutma.
İşte bu.
Tamam buyur önden.
Tebrik ederim. Hadi bakalım bir çay içecekler.
Rahatlayacak.
Bir çay gelsin, bir çay gelsin, Ercan söyle iki çay gelsin.
Çok tatlı.